Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda size Narun Tower'ı anlatmaya çalışacağım. Narun Tower'a Dorion'dan gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Karus olduğumuz için Karus Teleport Kulesi'ne geldiğimizde e, şeyi de hatırlatmıştım size. En son videomuz sanırım e, Lunaskar'daki yerlerdi. elli dokuza altmışa kadar buralarda kasabilirsiniz diye tavsiye vermiştim. Hızlı kasılacak slotları hani birkaçını S S'i, Oracle, Harpiler, Mage ile kasacağınız yerleri göstermiştik. Bir başka alternatif olarak arkadaşlar Dorion'dan sadece geçebildiğimiz Narun Tower'ımız var. Buraya arkadaşlar bir yetmiş arası diyor. Fakat burada sınırlar var. Önce içeri girelim. Bu bir kule arkadaşlar. Narun Kulesi zaten adından da anlaşılacağı gibi. Çeşitli katları var. Her katta hem görevler de var burada arkadaşlar. Bu görevleri de yapabilirsiniz. Ben mesela bu karakterimde buradaki görevleri yapmadım. Düşük X P'lerde. Direkt hani e, oyunda çok fazla oyuncu olduğu zamanlarda başlamıştım. E, Soothslayer'larını orada kasmıştım. Burada arkadaşlar buradan beş tane görev alabiliyordunuz. Mesela Cave Worm vesaire diyor. E, düşük ama level bir olarak girdiğinizi düşünürseniz buradan arkadaşlar e, kasabiliyorsunuz. Burada bu kulede e, yaratıkları göstereyim. Birinci, yedinci ve on dördüncü katlarda görevler var. Bazılarını yaptım ben bunun. Bu taşa gelip sağ tık yaptığınızda e, doğru yöne dön diyor. Şu an kulenin içindeyiz. Upstairs, üst kata. Şimdi arkadaşlar bir üst kata çıktık. Floor iki, kat ikideyiz. Eğer buradan çok fazla gitmeden mesela seri seri üçe geldim diyelim. Işınlana basarsanız birinci kata döneceksiniz. Ve hani burada bir oyun açığını ilk zamanlar kullanmışlardı. Level birler geliyordu buraya. Ee, bir tane mage en üst kata çekiyordu mesela ya da on altı on yedinci kata direkt kasıl, ka-, kasıyorlardı o kişiyi. Onun önüne geçmek için teleport çalışmıyor. Yani yanlışlıkla ışınlana basarsanız bu şekilde en üst kaçıncı katta kasıyorsanız oraya çıkmak zorundasınız tekrar. Yani ışınlanı burada kullanırken iki kere düşünün. Birden yedinci kata kadar genelde e, birinci kattaki o görevlerin olduğu yer var. Şöyle çok da uzasın istemiyorum. E, kobralar var burada gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş yaratıkları göstere göstere katlara çıkalım. Dördüncü katta tail'ler var.
Ben bunların isimlerine bile bakmamıştım. Yani ilk kez sizinle bakmış oluyorum. Skull'lar varmış. Yani burada da kasabilirsiniz. Bunların Tower'da drop olarak şöyle diyeyim. Mavi takı atıyordu. Hani ben e, direkt e, Grave e, Crawler mı öyle bir yaratık var. Üstünde de lava golemler var. Orada kasmıştık. E, oyun başında hani bir saat, bir, bir buçuk, en geç iki saatte bir item alıyorduk eğer K S gelmiyorsa. Sonra e, buraya yetmiş üstü çarlarla geldik, magelerle hatta bir türlü e, drop alamadık arkadaşlar. Neyse, e, yedinci kata geldik. Yine burada hani banka, N P C'lerimiz falan var. Burada bir görevcimiz var arkadaşlar. Yani yedi ve katları birde görevler vardı, yedide vardı. Mesela bakın golemler var. E, taş topla vesaire diyor. Yani ben bunları bile yapmamışım. E, aslında bir milyonluk falan görevler var. Hani e, kasabildiğinizde, parti bulduğunuzda Lunaskar'da atıyorum. Harpiler olsun, e, S S'ler veya e, X P'sini beğendiğiniz yerlerde kasın diye tavsiye vermiştim. Yalnız kaldığınızda hani hem Lunaskar'da, Edin vesaire o haritanın hepsindeki görevleri bir önceki videoda anlattım. Hem de bunların Tower'a gelip bu görevleri yapıp hani level almaya e, kolaylık sağlarsınız kendinize. Ve hani düşük yaratıkları kesmedim ama kesen çok kişi gördüm. Yani demek ki drop oranı azaltılmadan önce çıkıyordu ya da belki hala çıkıyordur. Ee, ama bana denk gelmemiştir. Yani ilk zamanki kadar oynamıyorum. Bladesman'ler var. Şimdi on dörde kadar çıkacağım. Yaratıkların ismine baka baka. Elder Skeleton varmış burada. Hep bu taşı kullanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi birin, bir alt kata da downstairs'den iniyorsunuz zaten. Ama ışınlanı unutmayın. Birinci kata dönersiniz. Frost'lar varmış burada. Bu da alevlisiymiş. Dediğim gibi bu katlarda hiç kasmadım. on üçüncü kat. Bunu da merak ettim. Bu mesela on dokuzuncu katta mı ne Spider-Woman vardı. O katın aynısı burası. Bir bakalım nasılmış. Bunu hiç görmemiştim. He, kumbaklar varmış. Güzel. Buraya geldim. Bir basarsak da birinci kata döneriz artık. on dördüncü kata geldik arkadaşlar. Şöyle bir görüntüsü var. Burada arkadaşlar hem insanlar hem karuslar, e, birlikte kasabiliyor. Burada ne görev var? Mesela bu yeni geldi bu görevler. En üstten bir Tam hatırlamıyorum da. on dokuz ise en üst kat, on sekizde en üstten bir alt katta Spider Woman'lar var. Onun bacağını topla diyor. En üst kattaki de yaratık da Devourer. Ama yeri gelmişken söyleyeyim, şu X P bunlar için çok az. Neden derseniz arkadaşlar, bu kata, bu iki yaratığın olduğu kata çıkabilmeniz için minimum altmış beş level olmanız gerekiyor. Ee, ve buraya kadar elli dokuz levelde çıkabiliyorsunuz. Ama lava golemlere mesela şuraya elli dokuz level son arkadaşlar. Hellhound'un olduğu yer. Ee, burada kasan çok gördüm. Böyle görevi de var bunun normalde on dördüncü katta. Hatta şöyle bir yapalım. Macera, görev listesi, görevler, mesela complete'e basalım. Onları yapmışımdır çünkü ben. Ben de buraya hani görev yapayım diye gelmemiştim ama hani arkadaşlar yaparken dedim benimkiler de aradan çıksın. Şimdi bu şu iki yaratığın sınırı altmış beş arkadaşlar. altmış beş olmadan o üst kata çıkamıyordunuz. Herhangi bir değişiklik olduğunu bilmiyorum ama buraya kadar elli dokuz levelde çıkabiliyorsunuz. Ama mesela yapmadıklarım var. Niye yaptı gösteriyor? Ben bunları yapmadım. Tüm görevler desek. Bundan burada bir hata da bulmuş olduk. Yani zaten yaptıklarımız gözükmüyordu. Hani bunu desteğe bir yazmayı düşünüyordum fakat yani burada da tam olarak gözükmüyor. Ben hani yaptığımı tıklıyorum, gene yapmadığım gözüküyor. Neyse ben size söyleyeyim arkadaşlar. Hellhound kesme görevi vardı. Hatta bir tane şöyle dalalım. Malisimizi de normal atalım arkadaşlar. Dandik pot kullanalım. Bu levelde tabii aşırı kolay geliyor. Yani magelerle hatta biz bunu komple topluyorduk. Ee, bu arada bugün gelen bir update ile bu eğitim rehber geldi. Başlangıçta bir daha göstermeyi tıkladığım halde durmadan gözüküyor. Ayarlardan kapatmanın yolu vardır muhtemelen. Ama ben sonuçta bir rehber videosu çektiğim için kapatmak istemedim. Bu yaratık arkadaşlar yani gayet güçlü yaratıklar. Ee, özellikle düşük levellerde. Ama kasmak için de iyi. Şu an verdiği X P'ye hani bakmanız sizi yanıltabilir. Çünkü benim levelim çok yüksek arkadaşlar. Ama başlangıç levellerde çok daha az X P istediği için, hatta şuna bakarsanız bir buçuk milyar X P istiyor şu an level almam için. Buraya tekrar hatırlatayım, elli dokuz levele kadar geliyorsunuz. Takı farmı yapan insanlar vardı. Şu an gördüğünüz gibi neredeyse kimse yok.
Ve önceden iki hat falan vardı bir ara. Sonradan onu kaldırdılar. Herhalde hat lazım oldu. Bunun da görevi var arkadaşlar. Bundan da bir toplama çıkıyor. Ee, az çıkıyor. Tek bir tane istiyor. Bunun iskeleti gibi bir şey. Drahalar. Ee, hatta drahalardan da birine dalalım. Burada dediğim gibi yalnız kaldınız. Arada böyle görev yapanlar denk gelebilir. Yani bu arada niyeyse mana basamadım. Bunları görevleri dört beş milyon veriyordu diye hatırlıyorum. Ben zamanında yapmıştım işte, çok bilmiyorum yapıp geçtim. sekiz bin falan şu an X P veriyor. Burada arkadaşlar şuralarda doluyorsunuz. Geri. E, bunun şu kattan tam emin değilim. Sanırım altmış sınırı bu kat olabilir. Ya bir alt katta ya bu katta bitiyor arkadaşlar. E, çünkü biz üst katın farmını yapıyorduk. Orada altmış istiyordu. Yani yalan olmasın, şimdi geçmiş zaman hatırlamıyorum. Ya bu kat ya bir alt kata elli dokuz gelebiliyorsunuz. Muhtemelen bu kattır. Ama buradan yukarıya gitmek için altmış istiyor arkadaşlar. Yani Gravebane isimli yaratık. Aynı yaratık Hagar'da da var. Gravecrawler oradaki ismi arkadaşlar. Bu yaratığa yalnız en az iki kişi falan gelin. Yani çünkü güçlü yaratıklar. Ee, özellikle iki tanesi falan sıkıştırdığında sizi öldürebilir. Yani şu an video yapıyorum. Şöyle bir not yazayım. Video. Heh. Şimdi bir tane e, deneyelim istiyorum. Şöyle malisini atıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir can verelim. Yani güçlü yaratık. O yüzden buraya tek başınıza zaten gelmenizi tavsiye etmem. Ha, görev olur. Gelin. Görev varken burada parti bulursunuz. Birilerini bulursunuz. Ha, burada farm'a geldiğinizde şu oluyor. Şimdi burada drop siz atıyorum bütün yaratıkları, bütün slotları melee olsun, mage olsun dönüyorsunuz diye. Birisi geliyor, bir tane yaratık kesiyor tam bir saat olduğunda. Çat, e, sizin alacağınız drop çıkıyor. Hatta böyle paylaşırlar, yansıtırlar resmi. Shift'e basarak inventory'den, chat'ten paylaşabiliyorsunuz. Ne oluyor? E, bütün hevesiniz kaçıyordu. Ama dediğim gibi bir, bir buçuk saat, en geç iki saat içinde item çıkıyordu buradan arkadaşlar. He, geçenlerde döndük iki saat, üç saat mage ile çok daha fazla döndük. Yani aynı zamanda alanla kestiğimiz için çok daha fazla yaratık. Hem bunu hem özellikle üst kattaki lava golemi bütün slotu toplayıp bir kere de kesiyorduk.
E, hiç bir tane bile takı alamadık. Yani bilmiyorum ne zaman düzelir, ne olur ama hani oyuna yeni başladıysanız her yaratığı kesmenizi, hani nasıl gücü olduğunu denemenizi en azından tavsiye ederim. E, ondan sonra zaten ekipler bulduğunuz, partiler falan bulduğunuzda hani Death Valley'de e, kasabilirsiniz. Death Valley'i de anlatmaya çalışacağım. Ee, hani orayı slotları harita üzerinden anlatmayı düşünüyorum. Çünkü çok P K dönüyor. Yani ben şu an çarı P K olarak çarı bozdum zaten. E, ortalama bir elime silah aldım falan. Yani şimdilik ekibimizde dağıldığını söylemiştim size. Ama solo ne yapabilirsiniz? Nerelerde kasabilirsiniz? Onu göstereceğim. Hani şu an çok fazla böyle partiler yok. Hani, e, özellikle Death Valley'de en küçük yaratıktan bile takı atma ihtimali var. E, o yüzden insanlar hani çok dışarıdan adam almak istemiyor. E, ama şansınızı deneyebilir ya da priest falan oynuyorsanız solo kasabilirsiniz. Diğer karakterlerle de mağazadan e, scroll alarak bunu yapma şansınız var arkadaşlar. Şimdi böyle iki tane olduğunda benim tavsiyem hani öyle birini alın, dışa çekin. Yani bu arkadaş sıkıntıya giriyor. Ben de yanlışlıkla diğerine vurdum. Hemen keselim. Ölmesin bari. Dediğim gibi bu kat böyle. Hani yardım etmek isterdim fakat videonun e, süresi de uzasın istemiyorum. O yüzden bir üst katı şunu da keseyim. Kata çıkacağım. Gidiyorum. Diye üst kata alayım. Şimdi arkadaşlar çıkıyorum partiden. Üst katı da anlatayım. Çünkü e, hani üst katta da bir yaratığa dalarız ama artık ciddi güçlendi. Burada altmış sınırı istiyor ve yaratıklar güçleniyor. Özellikle burada e, crit falan vurabiliyorlar. Biz burada arkadaşlar genelde e, yana yan bilgisayarımızdan bir priest oturtuyoruz. Şuraya toplama peti çıkartıyoruz. Magelerle bir kişi burayı bu bölgede çıkanları alıyor. Diğeri atıyorum bu bölgeyi, bir de arka bölgede çıkıyor. Ee, onları toplayıp şu kayanın etrafında döndürerek kesiyoruz. Şu sınırdan dışarı çıkarsa yerine kaçabiliyorlar. Ha, bazen de şunu yapıyoruz. Ben buradan çekmeye başlıyorum. Arkamda iki tane mage, üç tane mage, kaç kişiysek onlar buzlamaya başlıyor atıyorum. Ben fire'la topladıkça onlar yakına geldikçe buzu atıyorlar arkadaşlar. Bu yaratığın da yetmiş iki level e, gücü. Bir tanesine şöyle dalalım.
İki price'la da gelip kestiğimiz çok oldu. Zamanında hani bir hafta kadar ben burada farm yapmıştım. Yani altmış beş level yüzde yüzdüm. Hani, e, şeye çok ihtiyacım yoktu X P'ye. Bir kendim gibi price arkadaşla birlikte geldim. Birimiz buff, birimiz debuff olarak burada arkadaşlar güzelce farmımızı yaptık. Yani bir şey var, zorlaşmış mı anlamadım yani. Bakın bayağı bir zorladı. Değil mi? Atmadık. Yok, hatamız her şeyimiz yerinde. Ya da çok fazla buff olduğu için pot sanki doldurmuyor izlenime kapılıyorum arkadaşlar. Önceden canımız tabii iki binlerdeydi. Yani vursam ölecekti. Canı doldu maalesef. Durum böyle arkadaşlar. Verdiği X P'ler güzel. Hani Mage ile biz toplu kestiğimizde daha güzel oluyor. Özellikle X P eventlarda, ama buralar farm yerleri, yani item çıkarmak için olan yerler. Üst katta hani minilerle altmış beş sınır olduğu zaman warrior'larla falan gelmiştik. Devourer çok güçlü bir yaratık. Ee, o böyle bir tane kesene kadar bir iki dakika uğraşmıştık. sekiz kişilik partiyle gelip böyle. E, Tabii itemli vesaire çarlarla dalınabilir. Ha, bu yaratıkların zorluğunu görünce burada görevleri yaptık. Farm yaptık item bol çıktığı zamanlarda. Ama Spider'a mesela girdik. Baktık uzun sürüyor. Aynen Hagar'daki Dryad Servant gibi çok güçlü yaratıklar. Ona da çıkayım bir yandan. Ee, dediğim gibi buradan mavi S T R takı atıyor. Ee, yani onu denk geldim. Bana çıktı birkaç kere Belt of Courage falan. Ee, Belt of Wisdom çıktığını falan da gördüm M P takılardan. Ee, drop azaldı ama şansınızı deneyebilirsiniz. Yani iyi bir kişilik, e, partilerle de, ama solo çok zor arkadaşlar. Yani solo, e, onu nasıl kesiyorsunuz rahat? Arch Sword alıyorsunuz. Golemlere, taştan olan yaratıklara, e, fazladan hasar veren bonusu var o silahın. İster Runic Golem, yani taş olması yeterli. İster C Z'de Flame Rock, Poison Rock olsun, Venom Golem olsun Hagar'da ya da buradaki, e, Lava Golem. Onlara bonuslu vurup öyle solo kesebiliyorsunuz. Takıları da dizdiğinizde gayet ideal oluyor. Benim şu an stil takılar falan var. Bu arkadaşlar yaratık da bu yetmiş beş level. Yani çok güçlü bir yaratık. Bunu biz iki mage ile döndük ama dört beş dakika sürdü. Ee, oluyor mu diye denedik. Birimiz buz atarken zor oldu. Şimdi bir arkadaşımız daha altmış beş kasmasını bekliyoruz. O da altmış beş olduğunda üç mage gelip burayı dönmeyi deneyeceğiz mesela biz. Aynı şekilde yukarıda Devourer'u da göstereyim. Buraya geldiğinizde uzak olduğu için direkt ölme olasılığınız yok. Son katı göstermeden önce mutlaka şunu unutmayın, uyarım olsun size. Buff'ınızı, A C'nizi bu katta atın arkadaşlar. Yukarı çıktığınızda Ee, seviyorlar böyle teleportun orada e, bir yaratık var diyelim. Çok bulaşan bir yaratıktır. Tak diye size vurur. Burada mutlaka buff A C'nizi kendinize atın. Direkt dalmak için değil. Cam basıp kaçabilmek için en azından. Yani bu videoda da şu an denk gelirse ölebilirdim ama sorun değil. Yani çok problem değil. Ölsek de kalkacağız artık. Ya da o videoyu bitiririm. Diğer Priest'imle üst kata çıkarım. Kendimi diriltirim. O şekilde yaparım. Debuff varsa önce debuff çıksın. Hani biri varsa orada e, çeker kenara doğru e, uyutur. Bir şeyler yapar arkadaşlar. Üst kata çıktık bakın. Direkt burada bir yaratık var. İşte sıkıntı dediğim yaratık bu arkadaşlar. Devourer. E, şu an debuff olmadığım için uyutmam da yok. Burada bir yaratık çıktığında yakınında olduğunuzda direkt size saldırıyor ve tek atıyor. Hani üç K buff'tan sonra hiç melee ile dalmadım. Ama önceden altmış beş levelken tek atıyordu arkadaşlar. Bazı yaratıklar güçsüzleşti diye bir dedikodu var. Belki de bizim karakterlerimiz güçlendiği için bize öyle geliyor. Hani çok denemedim. Ama burayı geldik mesela bir debuff priest geldi. Ee, iki de mage geldik. Buzlayarak böyle döndürdük bunları. Tabii kesemedik. Canını bile indiremedik iki mage. Çünkü bir, birimiz mutlaka e, buz atıyor. Bir yeri fire'la vuruyor. O olacak iş değil. Ama buraya mesela altı tane mage gelse, iki tane priest gelse, birisi buff atıp health tutsa mesela, e, diğeri de toplu uyutma, magic defense kırma attığında bunlar hani çok rahat olmasa da dönülür gibime geliyor. Narun Tower'da arkadaşlar bu şekilde tekrar hatırlatayım. on dördüncü kata çıkıyorsunuz. on dördün üstünde iki kata elli dokuz levelken geçebiliyorsunuz. Gravebane, sırtında mezar taşı taşıyan yaratık ve Lava Golem için elli olmanız gerekiyor. Onun Lava Golem'in üst katındaki Spider Woman'a gelmeniz için en az altmış beş olmanız gerekiyor. Haliyle buraya çıkmak için de altmış beş olmanız gerekiyor. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.